Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Şubat ayı burç yorumlarına başlıyoruz arkadaşlarım. Ee, Şubat ayı geneli için kahve bakımları yaptık burçlara özel. Şimdi de tarot yorumuyla devam edeceğiz. Koç burcuyla başlayacağız. Ee, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, Koçlar, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun. Haydi bakalım Koç burcum. Bakalım senin genel enerjin için bize ne verecek? Evet, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Şöyle bir Şubat ayı genelin diye başlayacağım. Evet, genel enerjine baktığımda kolektife bir bakın bu arada, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Koç burcum, genel enerjine baktığımda bir sorgulama hali içerisindesin. Hani insanları, duyguları, niyetleri, nedenleri, sebepleri sürekli sorguluyor, araştırıyor, içinde araştırıyor olabilirsin. Çünkü sorgulama var ama bir taraftan da bir arayış var içinde diyor. Bir şeyleri böyle çözmeye çalıştığın, hani bir kişiyle ayrıysan neden, niçin, niye, en derinine kadar indiğin, inmeye çalıştığın ve asıl nedenleri öğrenmeye çalıştığın bir döngüden geçiyorsun. Ee, zekanı kullanacaksın yani. Bu ay özellikle zekanı kullanacaksın. Ama zekanı kullan, egonu kullanma diyor. Çünkü ego, sonu, ego seni yanlışa götürür. Ego seni öfkeye götürür ve bu da senin yanlış yolda yürümene sebep olur. Sorgulama içerisindeyken yanlış sonuçlar almana sebep olur. Daha sakin bir şekilde, akıllı bir şekilde ilerle. Çünkü iyimser yaklaşımlarının karşılığını arzu ettiğine kavuşarak alacaksın. Çünkü arzu ettiğine bir bütünlük hali içerisine gireceksin ve yepyeni bir döngüde yaşayacaksın bunu. Yani yenilenerek, yani toparlanarak ya da iyileşerek yapacaksın diyor. Yapamıyor musun, öfkeli misin, taklit yap diyor arkadaşım. İyi gibi ol. Karşı tarafın ya da karşındaki insanların içindeki, özündeki asıl niyetleri bu şekilde öğreneceksin ama iyi gibi olurken sen de zaten aslında öfkeni yenmiş olacaksın. Buna dikkat etmelisin diyor Şubat ayı içerisinde. Şubat ayını Rumi ile yapmaya karar verdik. Klasik tarot destemiz Rumi arkadaşlar. Bakalım Şubat için size ne verecek?
Sevgili Koç burcum, hadi bakalım. Rumi'yi özellikle isteyenler var, çok sevenler var. Ee, Rumi ile özel bir bakım yapmadım ama Şubat ayına inşallah Şubat ayına özel yapmış olalım şimdi. Bakalım Şubat ayı geneli için Rumi sana ne veriyor arkadaşım? Şimdi öncelikle şuraya baktığımda çarkıfelek ve ölüm. Evet, az önce dedim mi bir yenilenme içine giriyorsun. Çarkıfelek seçilmiş olansın. Kendi talihini yaşayacaksın. İçinde bulunduğun döngü bitiyor. Harabe altında kalmış gibi hissediyorsun. İşte bu dönemde Şubat ayında o harabenin altındaki hazineye kavuşacaksın dedi. Karşına çıkan fırsatlar, karşına çıkan imkanlar ve bu imkanlara gecikmemen gerekiyor arkadaşım. Kendi kıymetini bildiğin ve gerçekten kendini bir üste sıçrattığın, bir üst levele çıktığın e, ve gerçekten de kendini, ışığını gösterdiğin bir dönem içerisine gireceksin diyor. Özellikle de bu dönem çarkıfelek şans senden yana olacak diyor arkadaşım. Şansının açıldığını hissedeceksin. Devam edelim. Kadehlerin onlusu, kılıçların sultanı, değneklerin üçlüsü, pir kartı, dinarların içi olanı, değneklerin ası ve imparatoriçe. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, neşesini şakıyan bir kuş gibi sana gelecek birisi var diyor. Bak birisi geliyor ve tamamlanmaya geliyor. Ee, bir olmaya geliyor, yenilenmeye geliyor, yeniden birlikte olmaya geliyor arkadaşım bu kişi. Ama senden gitmiş bir kişi, haberin olsun. Ee, ve imparatoriçe sahip çıkarak gelecek, sahiplenerek, seni şaşırtarak gelecek. Duan gerçek oluyor arkadaşım. Ve burada e, bu tamamlanmayı yaşamak sana sanki dünyayı bağışlayacak. İşte bu kadar da mutlu olacaksın, o mutluluğu yaşayacaksın olarak veriyor. Haydi bakalım. Ay niye kapattım ki? Ay çok güzel. Özellikle kapattım yanlışlıkla, aldığım kartta haber dedi. Haber bekliyorsun birinden dedi. Biraz kafam karışık demek ki koçlar. Ya da sizin biraz kafanız, enerjiniz dağınık kafa karışıklığından kaynaklı. Bakalım ne veriyor? Diyor ki, haber geliyor, evet. Çok güzel bir haber. Senin kalbinin perdelerini açacak bir haber. Ee, Allah kalbinde dilediğini sana verecek bu ay diyor. İnşallah dilediğine kavuşacaksın. Ancak bu durum senin biraz egonu törpülemen gerekiyor. Egonu yükseltebilir. Egoya dikkat. Etrafında oynanan bir takım oyunlar var. Oyun çeviren ikiyüzlüler var. Bunlara dikkat. Bak ego, özellikle egonu ve E, kalbindeki Nemrut benzeri alevleri törpülemen gerekiyor dedi. Evet, çok güzel bir yükselişin, çok güzel bir mutluluğun olacak. Belki egonun yükselmesine sebep olacak bir yükseliş olacak. Ama ne olursa olsun ait olduğun yeri ya da kalpteki, özdeki asıl sevgiyi ve merhameti kaybetmemen gerekiyor. Ve etrafındaki insanlara, iki yüzlü insanlara da birazcık dikkat etmen gerekiyor arkadaşım. Etrafında çünkü oynanan bir takım oyunlar var olarak veriyor. Peki Şubat geneli için bir de enerji kartından almak istedim bu hafta. Şubat ayı için enerji kartım ne verecek sana? Güzellik. Evet, yeni bir bölüm, yepyeni bir bölüm sevgili koçlar. Hadi bakalım. Doğurganlık, yıldız, içindeki çocuk, melek yardımı. Çok güzel kartlar verdi burada Şubat ayı için. Öncelikle her şeydeki güzelliği gör. Gülümsemeyi unutma. İçindeki sevgiyi hiçbir zaman iyiliği, güzelliği, enerjiyi bastırma diyor. Yepyeni bir projeye dahil olacaksın. Yepyeni bir kapı açılacak sana arkadaşım. Ve gerçekten hareketli ve bereketli bir döngüye geçeceksin diyor. Hayatın için artık geçmiş dönem geçmiş bir dönem. Kapatıyorsun o sayfayı, yepyeni bir sayfa açacaksın. Çünkü hedefine ulaşacaksın arkadaşım. İçinde bulunduğun mevcut durumla yetinmeyeceksin. Hedefine ulaşacaksın. Ondan sonrasında zaten diyor ki burada gelişmende ve amacına ulaşmanda meleklerin yardımı olacak. Yani dualarının yardımı olacak. Karşılığını alacaksın olarak veriyor. Bir enerjiniz yükseliyor sevgili koçlar. Şimdi bakalım bakalım aklındaki kişinin duyguları neymiş sana karşı Şubat ayında. Evet, bakalım onun duyguları neymiş? E, peki sonuç ne olacakmış? Sonuç ver bana. Sonuç ne olacakmış? Sessizlik, beklenti, yorgun. Hadi bakalım. Şimdi hemen açıklıyorum. Duyguları nedir diye baktığımda bana burada dedi ki hırs yapmış. Şimdi aklındaki kişi hırs yaptığı için ve o hırsla birlikte yanlış yöne yöneldiği için yanlış bir seçim yapmış diyor. Bu seçimden isti-, bu seçime istinaden yol ayrımı yaşamışsınız ve bunun pişmanlığını taşıyor. Ve burada diyor ki Bundan kaynaklı kendini boşluk içinde hissediyor. Buraya kadar okey. Sonuç ne olacak dedim. Sizden beklentisi var. Sessizlik içinde ilerliyor. Sessiz ama senin gelmeni bekliyor. Yalnız beklediği sürece yorgunluğu artacak ve yenilenme ve tazelenme için kendisi eyleme geçecek dedi. Eğer ki beklersen Koç burcum, karşı tarafın eyleme geçtiğini göreceksin diyor. Sanki biraz inadından, hırsından bekliyor olarak gözüküyor. Ve şimdi soru cevap kartlarımı alacağım arkadaşlarım. üç soru soruyoruz. üç cevap alacağız. Evet. Birinci kartıma sorduğum soru, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Hadi bakalım. Videoyu durdurup kartlara odaklanabilirsiniz. İsterseniz üç kartı da ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. Birinci kartıma sorduğum sorunun cevabı Koç burcum evet dedi. İnandıklarınız uğruna ayağa kalkma cesaretiniz hayatınızda büyük bereketler getirecek diyor. İkinci kartıma sorduğum soru belki her şey göründüğü gibi olmayabilir, dikkatli ol diyor. Ve üçüncü kartıma sorduğum sorunun cevabı evet. Kalbinizin sesini dinleyin, işaretler evet'i gösteriyor dedi. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.